Merhaba arkadaşlar, Hacettepeli Hoca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sinir sisteminin 10. bölümüyle karşınızdayız. Slaytın PDF'i aşağıda, ön beyinle devam ediyoruz. Bugün ön beyni bitireceğiz. Daha önceki videomuzda uç beyni işlemiştik. Ön beynin ilk parçasıydı. Beyin kabuğu olarak da geçiyordu. Bugün ara beyni işleyeceğiz. Epitalamus, talamus ve hipotalamus üzerinden ilerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi hep bu kelimeler talamusun üzerinde değil mi ilerliyor? Epitalamus, hipotalamus. Demek ki bu talamus bayağı önemli bir şey. O yüzden ilk talamusla başlayacağız. Ama önce şunu belirtmek istiyorum ki ara beyin ile orta beyin karışıyor birbirine. Arkadaşlar ara beyin ön beynin bir kolu. Dolayısıyla orta beyin değil yani. Ara beyinle orta beyni birbirine karıştırmayın. Beyin zaten üçe ayrılıyordu, hatta hatırlayın. Ön beyin, orta beyin, arka beyin diye. Ara beyin ön beynin bir kısmı arkadaşlar. Bir önceki videomuzda bu frontal lob, parietal lob, temporal ve oksipital lobu içeren beyin kabuğunu, korteksi görmüştük. Onu bitirmiştik. Bir önceki videomuzda o var. Eğer işinize uyarıyorsa onu izleyin. Bu videomuzda sadece ara beyinden bahsedeceğiz. Ara beynin elemanlarından bahsedeceğiz. Evet, 3 tane elemanı var dedim. Epitalamus, talamus, hipotalamus. Ön beyni oluşturan kısımlardan bir tanesi bu ara beyin. Daha çok bilinç dışı faaliyetlerden sorumlu. Hani şurada hatırlarsanız mesela frontal lob bilinçli yaptığımız hareketlerden falan sorumluydu. Yani beyin kabuğu daha çok bilinçli yaptığımız, istemli yaptığımız şeylerden sorumluyken ara beyin biraz daha otomatik pilot durumu. Yani daha çok bizim arka planımızda olan şeylerden sorumlu arkadaşlar. Dediğimiz gibi 3 kısımda inceleniyor. İlk kısmım talamus. Çünkü diğerleri epitalamus, hipotalamus onun çevresinde gelişen yapılar. Talamus demek iç oda demek. Çok önemli bir yapı arkadaşlar. Koku duygusu hariç bu önemli. Koku duyusu hariç bütün duyuların toplanma ve dağılma merkezi. Duyular burada sınıflandırılıyor. Beyin kabuğundaki duyu merkezlerine iletiliyor. Ne diyorsun hocam sen? Şöyle arkadaşlar. Mesela ses geldi, konuşma geldi, işte ısı geldi ya da işte bir görme geldi. Bunların hepsi duyu nöronlarıyla, hatırlayın 3 tip nöron vardı. Duyu, ara, motor olmak üzere. Duyu nöronları bunları beyne iletti. Beynin hangi bölmesine geliyormuş? Talamusa. Hatırlayın ne yoktu? Koku yoktu. Bakın kokuyu almadım burada. Diğerleri ama talamusu uğruyorlar. Talamusu uğramadan olmuyor arkadaşlar. Talamusu mutlaka uğrayacaklar. Talamus neyle başlıyor? Hemen bir hafıza tekniği yapalım. Talamus T ile başlıyor. T trafik polisi gibi düşünebilirim. Trafik polisi nasıl ki hani yön verirse, sen buradan geç kardeşim, sen buraya geç, sen şuraya geç derse, talamus da diyor ki kardeş diyor sen diyor duymayla ilgilisin diyor. Ben seni beyin kabuğuna paslayacağım. Ne yapacaksın? Beyin kabuğunda kimi bulacaksın? Temporal lobu bulacaksın. Çünkü senin ilacın temporal lob diyor.
Gidiyor arkadaşlar, işte konuşmayla ilgili ise frontal loba yönlendiriyor. Danışma gibi bir şey yani. Sıcaklık ise parietal loba yönlendiriyor. Görme ise oksipital loba yönlendiriyor. Sadece ne yok dedim? Koku yok. Onun dışındakilerin hepsi beyine geldiklerinde ilk danışmaya, yani trafik polisine uğruyorlar. Trafik polisi onları, yani talamus ne yapıyor? İlgili bölmelere yönlendiriyor arkadaşlar. Talamusun tek görevi bu mu peki? Hayır. Başka bir görevi daha var. Süzgeç görevi görüyor. Ne demek yani süzgeç görevi? Gelen uyarılar. Sonuçta bir sürü uyarı geliyor talamusa. Görmeyle, işte duymayla, konuşmayla ilgili vesaire birçok uyarı geliyor. Talamus bunları değerlendiriyor. Yani diyor ki bunların hangisi şu an için önemli? Ben bunları hangi sıraya göre ilgili yere göndermeliyim? Ya da şiddet olarak hangi, ya işte şöyle bir şey var, beyin kabuğu, hey buna mutlaka bakmalısın. Hangisini bu önem sırasına göre göndermeliyim diye karar veriyor. O süzgeçten geçiriyor. Mesela şuradaki uyarılardan en önemlisi şu anda hangisi? Ateşte mi? Yanıyor yani. Dolayısıyla ilk başta neyi gönderiyor arkadaşlar? Beyin kabuğuna o uyartıyı gönderiyor. Yani gelen uyartının mahiyetini, içeriğini de değerlendirip ona göre uygun bölmelere uygun oranlarda arkadaşlar ve uygun sıra ile göndermiş oluyor. Talamus arkadaşlar süzgeç görevi görüyor dedik ama bu aslında sadece gelen uyarılarla ilgili değil. Bizim hayata bakış açımızı da etkiliyor bu durum. Ön yargılarımızı oluşturuyor, kişilik tipimizi oluşturuyor. Karar verirken ki mekanizmamız da aslında talamusla ilgili. Ne demek istiyorum? Bazılarının süzgeçleri böyle çok şeydir arkadaşlar. Katı minik miniktir yani, böyle hep her şeyi geçiremez. Bazılarının süzgeçleri de çok relaxtır, geniştir, her şeyi geçirebilir ya da daha fazla şeyi geçirebilir. Örneğin bazı insanların yalan söylemeye, yere çöp atmaya, yani bu tür değer yargıları çok katıdır ve der ki ben asla çöp atamam dışarıya, asla yalan söylemem, o benim süzgecimden ne yapmaz, geçmez. Bazıları der ki yok işte pembe yalandır, yok beyaz yalandır vesaire der. Bazıları da arkadaşlar hiç yalana tahammülü yoktur ya da çöp atmaya tahammülü yoktur. Dolayısıyla bizim kişilik tipimizin oluşmasına da aslında talamus karar verme önem sırası vardı ya, bu önem sırasının oluşması talamus tarafından kontrol edildiğine göre bu da bizim arkadaşlar kendi kişiliğimizi etkiliyor. Bu süreç ne zaman başlıyor? Peki biz hani doğduğumuzda böyle bir süzgeçle mi doğuyoruz? Aslında evet. Ne demek istiyorum? Annemizden, babamızdan aldığımız genler bunu etkiliyor ama aynı zamanda anne karnında annemizin yediği, içtiği şeyler, duyduğu şeyler, gördüğü şeyler, işte izlediği şeyler, bunların hepsi bizim o karar verme mekanizmamızı etkiliyor. O süzgecimizin oluşmasını etkiliyor arkadaşlar. Aynı şekilde baktığımda anne karnından çıktıktan sonra da yine tabii ki yaşadığımız tecrübe, aile yapımız, çevremiz bu süzgecin oluşmasına, bu süzgecin gerçekten kendi kişiliğimizi bulmamız anlamında oluşmasına neden oluyor arkadaşlar. O yüzden talamus oldukça önemli. Talamusun bir diğer görevi de şu. Talamus gereksiz olan uyarıların beyin kabuğuna ulaşmasını ve beyin kabuğunu yormasını engelliyor. Ne demek bu? Mesela ben şu anda bu Sunumu yaptım. Yaptıktan sonra işte oturdum anlatıyorum. Otururken arkadaşlar ne yapıyor? Oturduğum yer bana bir baskı uyguluyor. Ben ona bir baskı uyguluyorum. Dolayısıyla bir baskı hissediyorum. Ama bu baskı, hissettiğim baskı beyinde talamusa gidiyor. Diyor ki oturuyorsun şu anda. Talamus diyor ki tamam, yani bunu sürekli bana söylemene gerek yok. Ben beyin kabuğuna bunu iletmeyeceğim. Çünkü beyin kabuğu zaten oturduğunu biliyor. Hani bu şu anda önemsiz bir ayrıntı diyor. Ya da kıyafetlerimiz var üzerimizde. Kıyafetlerimiz tenimize değiyor. Ve bu uyarı sürekli aslında talamusa gidiyor. Tenine bir şey değiyor, tenine bir şey değiyor şeklinde uyartı ne yapıyor? Beyin talamusa gidiyor. Ama talamus bunu ne yapıyor arkadaşlar? Diyor ki tamam, sakin ol, bu önemsiz bir ayrıntı, beyin kabuğuna ulaştırmaya gerek yok diyor ve onların o gereksiz olan uyartıların beyin kabuğunu yorması ne yapıyor? Bu şekilde engellenmiş oluyor. Ama elime bir iğne battığında ya da işte daha sert sivri bir cisme dokunduğumda ne yapıyorum? Ha diyorum ya, talamus diyor ki bu önemli bir şey, bunun beyin kabuğunu mutlaka bilmesi lazım diyor. Dolayısıyla bizim sürekli olarak beyin kabuğumuzun uyarılması ve beynimizin yorulmasına talamus ne yapıyor arkadaşlar? Engellemiş oluyor. Talamus uyku durumunda çalışmıyor arkadaşlar. Yani duyu nöronları yine talamusa uyartılarını iletiyorlar. Böyle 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 iletiyorlar. Ama talamus beynin fişini çekiyor ve diyor ki beyin şu anda uyur durumda, ben onu rahatsız edemem ve ne yapmıyor? Bu uyarıların beyne ulaşmasını ne yapıyor arkadaşlar? Engelliyor. Yani uyku durumunda talamus çalışmadığı için gelen uyarılar beyin kabuğuna iletilip değerlendirme yapılamıyor. Sadece kim bunda istisna demiştik? Koku demiştik. Koku uyartısı beyne gelen duyu nöronları talamusa uğramadığı için, ki bu da sonraki videolarda anlatacağımız bir şey. Yani koku uyartısı neden talamusa uğramıyor diye. Çünkü o direkt gidiyor arkadaşlar. O yüzden, ama daha açacağız tabii ki bu konuyu. Talamusa uğramadığı için uyurken kokuları ne yapabiliyoruz? Algılayabiliyoruz. Yani beynin fişi çekilirken bile ne yapabiliyorum? Gelen uyarıları ayırt edebiliyorum. Evet, talamus umuyorum ki algılanabilmiştir arkadaşlar. Dediğimiz gibi talamus için aklımızda kalacak şey süzgeç gibi gelen uyarıları süzüyor. Trafik polisi gibi, danışma görevlisi gibi ne yapıyor? Yönlendiriyor. Sen buraya git, sen şuraya git, sen dur. Tamam seni anlıyorum ama bunun beyin kabuğuna ulaşacak kadar önemli bir uyartı değilsin şeklinde arkadaşlar gelen uyartıları değerlendirip o noktada gerekli yerlere ne yapıyor? İletiyor arkadaşlar. Geldim hipotalamusa. Hipotalamus, talamusla ilgili bir şey demek ki bu. Hipo arkadaşlar altında demektir. Dolayısıyla hipotalamus, talamusun altında kalan bir yapı demek ki. Çok önemli, müthiş önemli bir yapı. Yaklaşık 3 gram ağırlığında ama neredeyse bütün vücudumuzu yönetebilecek kapasitede. Otonom yani istemsiz, bizim Dahlimiz olmadan olan sistemi ne yapıyor? Yönetiyor. Tıpkı bir orkestra şefi gibi. Yaşamın en temel ayarlarını en temel ayarlarını yönetiyor. Bütün orkestrayı nasıl bir orkestra şefi yönetirse, hani o bir şey çalmıyor ama ne yapıyor? Yönetmek daha önemli. Dolayısıyla yönetiyor. Hipotalamus da aynı şekilde arkadaşlar bütün organların, işte bütün homeostazi dediğimiz o iç dengemizin sağlanmasında çok önemli bir yere sahip. Tabii burada kime ihtiyacı var? Bir yardımcıya. Bu da kim? Hipofiz bezi arkadaşlar. Hipofiz bezinin çalışmasını düzenliyor ve diğer organları hipofiz bezi aracılığıyla. Hipofiz bezini şu elindeki çubuğa benzetebiliriz hipotalamusun. Yani normalde kendisi yönetebilme, nota vesaire becerisine sahip ama bunu yaparken kimi kullanıyor? Buradaki çubuğu kullanıyor. İşte buradaki çubuğu da hipofiz bezine benzetebiliriz ama ben daha bilimsel bir şey çizdim, onu yapalım. Şimdi kan damarları geliyor. Kan damarları hipotalamusa ulaşıyor. Hipotalamus o kadar müthiş bir yapı ki dediğimiz gibi 3 gram ağırlığında neredeyse yerini bile tespit etmekte zorlanabiliriz. Ama hipotalamus gelen kanı tıpkı hani biz nasıl kan veriyoruz ve kanımız içerisindeki maddeleri bize döküman olarak veriyorlar ya, şuyun fazla buyun eksik vesaire şeklinde. Hipotalamus kanımızı analiz ediyor ve kendine göre birine çıkarıyor arkadaşlar, bir liste çıkarıyor. Mesela işte şu hormon fazla salgılanmış, bu hormon az salgılanmış vesaire şeklinde ve bu çıkardığı dönütü arkadaşlar, laboratuvar çıktısı gibi dönütü ne yapıyor? Diyor ki hey hipofiz diyor. Bak diyor şu şu az çalışıyor, buna şu hormonu salgılayın. İşte şu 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 diyor fazla çalışıyor, buna şu hormonu salgılayın. İşte az çalışsın fazla çalışsın şeklinde hipofize kanı analiz ederek ne yapıyor? Emir veriyor arkadaşlar. Hipofiz de evet anlaşıldı efendim diyerek ondan aldığı emirleri arkadaşlar hormonlar aracılığıyla kana veriyor ve kan yoluyla ilgili organlar ne yapılıyor? Uyarılmış oluyor. Yani hipotalamus analizi yapıyor, emirleri veriyor ve bu emirleri alan hipofiz gerekli olan hormonların salgılamasını ve sonrasında bu hormonların kana verilerek organların çalışmasının ve tabii ki vücudun da çalışmasının düzenlenmesinden sorumlu. Peki neler olabilir bunlar? Mesela vücut sıcaklığı, mesela kan basıncı, mesela açlığı, bunları ne yapıyor arkadaşlar? Hipotalamus düzenliyor. Aynı şekilde susuzluğu da. Mesela öfkeyi, keyfi, bu tür duyguları yaşamamıza yardım ediyor. İdrar oluşumunu, elektrolit dengesini, karbonhidrat ve yağ metabolizmasını düzenliyor. Vücudun su dengesini ADH dediğimiz bir hormon var. Endokrin sistemde göreceğiz. Bunun aracılığıyla düzenliyor.
Aynı şekilde uyku döngüsünü ve açlık gibi günlük biyolojik ritimlerimizi. Mesela genelde hep aynı saatlerde acıkırız. Genelde aynı saatlerde uyuruz. Yani bu döngünün sağlanmasını da hipotalamus yapıyor. O halde şundan mı bahsediyor hipotalamus? Ben acıktıysam, ben susadıysam, ben idrar ihtiyacım varsa, yani açlık durumunda hipotalamus açlık durumunu algılıyor. Açlık durumu oluştu deyip bunun için harekete geçmesi için kimi uyarıyor? Beyin kabuğunu uyarıyor. Beyin kabuğu hipotalamustan açlık hissinin oluştuğunu anlayınca ne yapıyoruz? Mutfağa gidiyoruz, yemek yiyoruz. Aynı şekilde susuzluk hissi hipotalamus tarafından oluşturuluyor. Ve hipotalamus diyor ki beyin kabuğuna, tamam ben bu hissi oluşturdum ama hareket, iradi olarak hareket kimde? Sende. O zaman beyin kabuğu ne yapsın? Bu iradi yani istemli hareketi ne yapsın? Gerçekleştirsin. Biz de su içelim. Gördüğünüz gibi susuzluk hissinin oluşması bizim elimizde değil. Yani bu otonom dediğim, bizim elimizde olmayan, gerçekten otomatik olarak işleyen bir sistem ama gidip su içme mekanizması devreye girerse biz ne yapıyoruz? Burada irademizi kullanmış oluyoruz. Aynı şekilde lavabo ihtiyacımızın oluştuğu hipotalamus tarafından belli oluyor ama bu ihtiyacımızı gidermek için kime ihtiyacımız var? Beyin kabuğuna bu uyartının gelmesine ihtiyacımız var. Bu uyartı geldiğinde de ne yapıyoruz? Lavaboya gitmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani hissin oluşması hipotalamus tarafından, ancak bu hissin giderilmesi için harekete geçme emri hipotalamustan değil, hipotalamusun uyartıyı verdiği beyin kabuğu aracılığıyla gerçekleşiyor. Çünkü beyin kabuğu iradidir. Yani kişinin isteğine bağlıdır çoğu zaman. Pusula notum var. Titreme de hipotalamus tarafından uyarılan bir yapı. En şiddetli titreme vücut ısısı üretimini 4-5 kat kadar arttırabiliyor. Biliyorsunuz titremeyi hani insan bilerek gerçek anlamda bir titremeyi gerçekleştiremez. Değişken ısılı canlılarda hipotalamusun iyi gelişmediğini de söylemiş olalım. Geldim üçüncü kısmım, son kısmım, ara beynin son kısmı. Ara beyin diyorum, hala ara beyin diyorsam neredeyim? Ön beyindeyim arkadaşlar. 1, 2, 3 kısmı ayırdım. Talamus işledim, hipotalamus işledim. Üçüncü kısmım epitalamus. Bunların hepsi kimle ilişkiliydi? Ön beynin kısmı olan şuradaki şu kısım var ya arkadaşlar, kahverengi gördüğüm kısım. Bu kahverengi gördüğüm kısım uç beyin ya da beyin kabuğu. Buradaki kısım ise, buradaki kahverengi kısım ise ara beyin. Yani bu iki kahverengilik de aslında neyi oluşturuyor? Ön beyin oluşturuyor. Hala neredeyim? Ön beyindeyim. Evet, konudan kopmayalım. Talamusun alt, arka üst kısmında bulunan kısım bu da. Yani epitalamus diyorum ya, talamusun üstünde. Nerede? Şu talamus, bakın şu açık mavi gibi olan yerde nereymiş? Epitalamus arka üst kısmında bulunuyor. Bunun görevi ne? Bunun görevi Talamus ve hipotalamusla birlikte görev yapıyor arkadaşlar. Bunun asıl görevi epitalamusun ince uzantısı olan epifiz bezi dediğimiz bir bez var. Buna internetten araştırırken biraz daha ayrıntı bir şeyler bakayım, hem de sizin de ilginizi çeker diye düşündüğüm için biraz araştırma yaptım. Üçüncü göz deniyormuş buna. Ne de kullanılıyor? Herhalde anladığım kadarıyla uzak doğu kültürüyle alakalı bir şey. Bu hani çakra falan meselesi var ya, sanıyorum onunla alakalı bir şey. Epifiz bezi daha çok öyle geçiyor. Özellikle YouTube'da falan baktım, şey diyor işte epifiz bezi temizleme, işte hani geçmişteki o acılardan, sıkıntılardan kurtulma, daha işte mutlu bir yaşam diye. Sanıyorum biraz hani meditasyon, böyle uzak doğu kültürü ile alakalı bir durum anladığım kadarıyla arkadaşlar. Çok bakma fırsatım olmadı. Yine siz biliyorsanız, üçüncü gözü duyduysanız aşağı yorumlar kısmına yazarsanız biz de bilgilenmiş oluruz. Bu bezden salgılanan melatonin adında bir hormonum var. Bu özellikle ışığa bağlı ruh hali değişimi üzerinde etkili olduğu biliniyor. Yani neden bunu çok anlatmıyorlar epitalamusu? Çünkü şu anda bilinen böyle aman aman net bir görevi, hani soru sorduracak kadar net bir görevi çok yok. O yüzden ÖSYM epitalamusa çok ilişmiyor arkadaşlar. Daha çok talamus, hipotalamusa ilişiyor. Onların görevi biraz daha net olduğu için epitalamus daha çok epifiz beziyle anılıyor ama ona da çok bulaşmak istemiyor ÖSYM. O yüzden arkadaşlar bizim için önemli olan talamus, hipotalamus. Ama burada melatonin hormonu bizim için önemli. Melatonin hormonunu da özellikle endokrin sistemde göreceğiz. Melatonin hormonu ile ilgili şunu söyleyebilirim. Melatonin hormonu hani biraz daha melankolik bir hormon. Biraz daha hani uyku getiren bir hormon. Özellikle ışığın olmadığı zamanlarda gerçekten tam bir uyku halinde salgılanıyor ki kişi ne yapsın? Rahatlayıp rahatlıkla uyuyabilsin. O yüzden uyuduğunuz odada kesinlikle ışık vesaire barındırmayın. Bu işte gece lambası falan olmasın ki melatonin daha fazla salgılanarak ne yapsın? Siz derin uykuya geçebilin. Bunu tabii ki nerede anlatacağım? Yine endokrin sistemde anlatmış olacağım. Epitalamusu da burada bitirmiş olalım. Evet arkadaşlar, konumuz burada bitti. Ara beyni bitirdik. Böylelikle ön beyni de bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda orta beyne geçmiş olacağız. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.